Merhaba. <laughs> YouTube'a yükleyeceğim ilk videonun bu olacağını düşünmezdim. Ama Instagram'da yayınlayınca GoPro'yu aldığımı çok soran oldu. Ne kadar aldın, nereden aldın, nasıl aldın falan diye. Onları anlatmak istedim ben de size. Onun için de bir video çekeyim dedim. Çünkü biraz uzun sürebilir. İçinde ne var falan anlatmak istedim. Şimdi ben GoPro 9 araştırdım. İkinci el de alabilirdim aslında. Hani çok bildiğim değil. Hatta kullanmayı bilmiyorum hala. Araştırdım. İşte ikinci el mi alayım, sıfır mı alayım diye. Ama GoPro Hero 9 ile 8 arasında büyük fark var. İşte daha az hareketi engelleyen özelliği var ve arka kamerasının olması, işte çekerken kendini görebiliyor olman falan tabii ki benim için önemliydi. <laughs> Dilerim harika videolar çekerim de bir işe yarar. O yüzden ben de Hero 9 almaya karar verdim. Baktım fiyatlara, bayağı pahalı, 5000 lira falan Türkiye'de. Sonra dedim ki GoPro'nun şeyine bakayım ben. Sitesine bakayım, burada kaç para. Aman tanrım. <laughs> GoPro'nun sitesinde inanılmaz ucuz. Yani şöyle inanılmaz ucuz. Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkiye'ye sanıyorum gönderiyor. Deneyecektim gerçekten. Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkiye'yi Avrupa ülkelerinin arasına koymuş GoPro. Türkiye'yi seçtiğinizde fiyat size 400 dolar gibi bir şey veriyor. Bundle paket bu arada. Bundle paket Türkiye'de yok. Bundle paket böyle bir kutuda geliyor. Ve içinde başka ek malzemeleri var. Anlatacağım onları. Bundle paket 400 dolara falan geliyor. Yani 400 dolar değil, daha fazlaya geliyor. 400'den fazla. Yani Türk parasıyla söyleyeyim çünkü öyle hesaplamıştım. Avrupa'dan isteyince 4000 TL'ye geliyor GoPro'nun kendisi. Bundle paket pardon. Amerika'yı seçtim. Bak, çünkü merak ettim yani. Amerika'yı seçtim ve kaç para acaba diye merak ettim, bakmak istedim. 3000 lira çıktı. <laughs> Yani bundle paket burada yok. Türkiye'de yok. Bundle paketi geçtim. Hero 9'un kendisi Türkiye'de 5000 TL. Sadece kendisi. Bundle paket, yani içinde bazı ek malzemeler olan, Avrupa'dan alınırsa 4000 TL, Amerika'da alınırsa 3000 TL'ye geliyor. Yani bizim dolar 8,5 TL olmasına rağmen böyle yani. Yani düşünün ne kadar bizden ucuzlar ve biz ne paralar ödüyoruz. İnanılmaz.
O yüzden ben de dedim ki bunu ben acaba niyet ettim. Dedim ki ben keşke bunu Amerika'dan alabilsem ama nasıl alabilsem? Yani birkaç kişiye sordum falan böyle hani ama paket yapıp gönderince burada bir şeyler ödüyorsun. Yani o yüzden aynı şeye gelecek gelmeyecek bilmiyorum. Türkiye'den almakla aynı şeye gelecek olabilirdi. Neyse, oraya geleceğim. Çünkü bir şey oldu. Ve GoPro bana Amerika'dan elime kadar geldi. <laughs> Onu da anlatacağım. Şimdi bu paket ne paket? Bundle paket. Böyle bir kutuda geliyor. İşte fermuarlı güzel bir kutusu var. Ben kutu açılışı falan yapmıyorum. Bu arada o kutu açılışı videolarından değil bu. Sadece keyif alıyorum şu anda sizinle konuşmaktan ve bunu anlatmaktan. O kadar. Şimdi içinden böyle bir pakette geliyor. İçinden GoPro 9 çıkıyor. Hero. Arka kamerası, ön kamerası var. Gerçekten çok tatlı. Bunu buraya koyuyorum. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. <laughs> Sonra içinden işte USB kablosu çıkıyor. Ve içinden bir handler dedikleri bir şey çıkıyor. İşte bu denizde işte suyun içinde çekim yapmak için kullanılıyor. İşte elini şey yapıyorsun. Ben Türkiye'de bunu görmedim bu arada. Baktım fiyatını. Bir yerde var sanırım ama pek gerçekçi gelmedi bana. Satıyor mu satmıyor mu? Türkiye'de galiba bu aksesuarı yok. Bilmiyorum. Emin değilim yine de. Bu çok hafif bir şey ve suda yüzüyor. Sen kolunu takıp sudayken işte GoPro'nu buraya takıyorsun ve çekim yapıyorsun. Olur da bunu işte dalgalardan ve şeyden elinden çıkar kaybedersen bu GoPro'yu su üstüne çıkarıyormuş. Bu işe yarıyormuş. Benim ihtiyacım var mı? Hayır, yok. Ama ben alırken bu bundle paket tek aldığım GoPro'dan daha ucuzdu. Çok enteresan. Yani herhalde GoPro bunu satmak için fiyatını, bundle paketin fiyatını daha ucuz yapmış. Yani beni hep dedi ki bundle paketi alırsan daha ucuz, indirim yapacağım falan dedi. Ve nitekim gerçekten sepete attığımda ekstra bir indirim yaptı. I'm lucky. <laughs> Ve bu da geldi ekstradan. Güzel. Zaten suda kullanmak için aldım bunu daha çok. Yani o Filipinler'de, o Tayland'da o suyun içini size göstermeyi o kadar çok istedim ki. O yüzden en çok bunu almak istedim. Yani suyun içi. Ve işte o şelalelerden atlarken falan hep çekmek istiyorum. İnşallah çekeceğim. Sonra içinden bunu işte şeye bağlamak için, şurasına bağlamak için şeyler çıkıyor. Vidalı falan.
Sonra işte bataryası geliyor. İçinde gelmiyor, ayrı göndermişler böyle. Ama bu bataryadan iki tane geldi. Yani bir kendisinin, bir de yedek bataryası var. Yani bundle paketin içinde bu var. Yedek batarya var. Sonra mıknatıslı şöyle kıskaçlı, işte bunu ne bileyim GoPro'yu buraya takıyorsunuz şuraya ve bunu bir yere böyle yapıştırıp işte şey yapabilirsiniz. Bisiklete, ne bileyim motosiklete falan diye yapabilirsiniz. Bir de bu da ekstra aynı şekilde geliyor. Bu da şeyli şöyle oval bir yapısı var. Yani böyle kaska falan takmak için bir aparatı. Bu kadar. Bundle pakette bunlar var. Sonra ben bir de şey aldım. Ekstra böyle malzemeler aldım. Çünkü ben sordum. Dedim ki benim GoPro'yu kullanırken acaba başka neye ihtiyacım olacak? Arkadaşlarıma sordum. YouTuber arkadaşlarıma sordum. Ve onlar dedi ki işte şunu alsan iyi olur, bunu alsan iyi olur falan. Yani bir handler gerekiyor. Çünkü hani bunu böyle elinle falan değil de böyle işte buna bağlayıp tutmak. Evet. Bu okey, işimi görür müydü? Görürdü. Ama benim biraz da böyle tripod özelliğine ihtiyacım vardı. O yüzden ben şunu aldım. Bunun adı Shorty diye geçiyor. Yani kısa bir tripod ve handler, yani elinde tutmak için. Bunları açmıştım zaten. Evet, bu da mini minnacık. Şöyle bir şey. GoPro'nun orijinal şeyi. İşte GoPro'yu buraya takıyoruz. Ve böyle işte çekerken kullanıyoruz. Acayip hafif ve acayip küçük bir şey. Ve bu aynı zamanda böyle açıp şey oluyor. Tripod oluyor. Aynı zamanda bunu biraz da kaldırıyorsunuz. Kalkabiliyor. Biraz daha. Yeah, biraz daha kalkıyor. Ve işte böyle tutup çekebilirsiniz. Aynı zamanda tripod özelliğini bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun ihtiyacım vardı. Çünkü ben yolda gördüm ki tripod olmadan telefonumu oraya dayadım, buraya dayadım, şuraya dayadım. Ama tripod olmadan olmuyor. Güzel olmuyor yani. O yüzden bir tripoda ihtiyacım vardı. Ki zaten Amerika'dan aldığım için buradakinden daha ucuz. Bunu hemen söyleyeyim mi ne kadar? 35 dolar falan burada. Aldım. 35 dolar mı ya? Daha hayır, 20 küsür dolara aldım. Evet. Burada da 40 dolar falan. Öyle bir şey.
Okey, bu. Sonra batarya aldım. Pardon, şarj aleti aldım. Yani bunu bataryasını, evet, bundle pakette bir yedek batarya vardı. Ama benim şarj aletine ihtiyacım vardı. Çünkü ikisini birden, iki bataryayı birden şarj edip sonra onu yanımda taşımam gerekiyor. Yani yolda edindiğim tecrübeler bunlar tabii. Bilmiyorum artık. Bu da şarj aleti. Bir tane de yedek batarya gönderiyorlar. İşte iki tanesini takıp şarj edebiliyorsunuz. Uzun sürüyor. 2,5 saat falan sürüyor şarj etmesi. O yüzden böyle yedek bataryalarla dolaşmak iyi fikirdi. Ve bu inanılmaz pahalı. Burada ne kadar? Burada 700 TL falan fiyatı. İşte yaklaşık 85 dolar falan. Bakıyorum, notlarıma bakıyorum burada. Yaklaşık 85 dolar falan. Ama ben 45 dolara falan aldım. Sonra bir de kafa aparatı aldım. Yani işte yürürken falan. Çünkü bunu da neden aldım? Çünkü gördüm ki böyle dağlardan, tepelerden, bir yerlerden yürürken telefonu elinde tutup aynı zamanda çekim yapmak gerçekten zor. Ve tehlikeli de, yani senin için de tehlikeli. Düşebilirsin falan, her şey olabilir. Ve ayrıca şey için de güzel, hani şelalede yürürken şelaleye hani dalmadan belki dalabilirsin falan. Telefonum düştü. <gasps> Şu anda telefonla çekiyorum ve kaydı resmen. İyi mi şu anda görüntü? Bilmiyorum ki, o kadar ayarlamıştım. Evet. Nerede kalmıştık? Bu da bunu ilk defa açıyorum şu anda. Bu da işte şeyle birlikte gelmiş. Kendi vidası falan. İşte bunu da başıma bağlayacağım böyle. Böyle şöyle şöyle başınıza bağlıyorsunuz. Burada duruyor. Şey gibi. Kask takmışsınız da onu buraya takmışsınız gibi bir şey. Bu da burada 500 TL. Çok pahalı yani, gerçekten çok pahalı. Yani şu bir şarj aleti 700 TL olur mu ya? Bu kafa aparatı neymiş, kafana koydun. Ya bunların orijinal olmayanını da alabilirdim. Evet. Yani var. Türkiye'de bulabilirsiniz. Ama oradan nasıl olsa geliyor diye aldım. Eğer ihtiyacınız varsa.
Bu da burada 500 TL, ben 19 dolar aldım. Evet, böyle. Şimdi gelelim kaç para? GoPro'nun kendisi, yani bu. Sadece bu. Bu arada bir de bundle paketin içerisinde şey geldi. Unutuyordum. Hafıza kartı geldi. Ekstra. Bak hafıza kartının fiyatını yazmayı unuttum. Önemli bir ayrıntı. Şuraya bir yere falan yazayım bari bakınca <laughs> Türk lirasını. Hafıza kartının içine koydum zaten. Bu sadece bu Türkiye'de 5000 TL. Bir yerde 3600'e, pardon, 4600'e gördüm sanırım. Emin değilim. Olabilir. Yani işte 3 aşağı 5 yukarı 4600 ile 5000 arasında. Şu andaki fiyatı bunun. Sadece bu. Ve ben bunların hepsini 3900 TL'ye aldım. Bence iyi. Bana nasıl geldi derseniz. Çok enteresan. Her zaman söylüyorum ya, akışta kalın, isteyin, evrene söyleyin, o gönderiyor diye. <laughs> Hani ilk başlarda böyle şeylere ben de şey yapardım. Aman üf, akışa bıraklar falanlar filanlar. Ama öyle değil. Gerçekten deneyimliyorum ve oluyor. Bir anda Amerika'daki arkadaşım buraya gelmeye karar verdi. Yani başka bir yere gidecek, buradan geçecek. Hazır buradan geçiyorken kalayım biraz, işte İstanbul'da takılırız falan dedi. Ha dedim, neden olmasın, ne güzel. Sonra ben düşündüm, acaba dedim hani söylesem getirir mi, alsam falan. Ben söylemeden o söyledi. Sen dedi GoPro almak istiyordun dedi. İstersen dedi ben buradan alayım, sana getireyim. İşte sonra işte yani ben GoPro'nun sitesinden siparişi verdim. Onun adresine New York'ta, New York adresine gönderttirdim. O da bana eliyle geldi, teslim etti. O yüzden ekstra kargo ücreti de ödemedim. Burada nasıl bir şey oluyor bilmiyorum. Böyle. O yüzden Türkiye'de böyle şeyleri almak gerçekten üzücü.
Çok fazla paralar ödüyoruz bunlar için. Aslında çok daha ucuz. Bunu gördüğümde şok olmuş. Dedim ki ben 3000 liraya satıldığını GoPro'nun, yani GoPro'nun gerçek fiyatının 3000 lira olduğunu bile bile ben buradan 5000 liraya nasıl alacağım onu dedim ya. Bunu bilerek nasıl alacağım <laughs> dedim yani. 2000 lira daha fazla. 2000 lira daha fazla. Ve ben bunu 3900 liraya bütün ihtiyacım olan ekipmanlarıyla birlikte aldım. Daha hala buradakinin 1000 lira daha aşağıda tek başına. İnanılmaz yani. İnanılmaz vergiler ödüyoruz. İnanılmaz şeyler ödüyoruz. Üzgünüm tabii bu konuda ülkemiz böyle olduğu için ama ne yapalım? Biz de böyleyiz. Bir şekilde isteyelim, evren göndersin. <laughs> Böyle. Galiba başka söyleyecek bir şeyim yok. İkinci videomu ekleyeceğim. Filipinler'den gelecek video. Ve şimdilik GoPro'yla veda ediyorum. Görüşürüz.